Şimdi, şimdi dur.
Özcan abimize bir teyip taktık. Bu teybimizde e, Mercedes üç yüz elli miydi abi bu?
Ha şuradan. Evet, iki yüz seksen. üç yüz elli, üç yüz elli de diyebilirsin.
Mercedes, Mercedes üç yüz elli ve o iki yüz on bir.
Aynen. iki yüz on bir, iki yüz on bir kasa.
iki yüz on bir kasaya taktık. dokuz inç montajını yaptık. Kablo e, tesisat çekilmek zorunda kaldı bu araca. Çünkü bu başka türlü e, bu teybi buraya montaj yapmanın ihtimali yok. Şimdi burada e, kontağımız açık. Bakalım kontağımıza. Kontağımız da açık. Şu anda anaraya attığımızda arkayı gördük. Enteresan bir şey daha oldu. Önü de gördük şu anda. Hem arka hem ön tarafı çift kamera montajını yaptık. Sonra da gelelim teybin diğer özelliklerine. Açılsın bakalım bir. Kendinden geçer şimdi o. on beş saniye bekleme süresi var ön tarafı park halinde montaj bölümünde.
on beş saniye. İste, isteğe bağlı.
Aynen isteğe bağlı. Onu on saniye çıkartabiliyoruz. otuz saniye de çıkartabiliyoruz. Şimdi ee, burada bazı menüler ek menü olarak da canlı T V programı ve iGo offline olarak da internetten gezebiliyorsunuz. Burada biraz güneş yansımasından dolayı ekranımız şey gözüküyor ama yine de bir şöyle videoyu açalım. Bir videodan şu şekilde bir videoya gidiyor. Işık da çok yansıyor ama olsun. Güneş, güneşli havada çekimin sebebi de budur. Sonra da şeye gelelim. E, T V'ye gelelim. T V'den de şöyle bir T V açılsın. Ondan sonra şey yapalım ki anam şeyi gözükmesin. Ulusal kanallara girelim. Ulusal kanallardan buradan da herhangi bir online olarak seyir halinde tavsiye etmiyoruz gerçi ama şu reklamda bir geçsin. Park halindeyken canlı T V'de izleyebilirsiniz. Online ee, olarak bağlantı yapılıyor bunlar. C N N bir açılsın. İnternetten bağlandığı için mecburen beklemek zorundayız. Ses kısıp açmaya da şey yapalım. Şu an direksiyondaki tüm tuşlarımız da çalışıyor.
Onun tabii şu anda e,
Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Bu kadar. Şimdi buradan çıkalım. Şimdilik internetimiz biraz yavaş olduğundan dolayı. Hayırlı olsun.